Değerli takipçilerim, 6 Ağustos 2022 yerimiz Amasya Hamamözü Ömer Özdemir kardeşimizin ceviz bahçesindeyiz. Biz buraya ilkbaharda Nisan ayında gelmiştik. Kalem aşı yapmıştık. Bakın arkadaşlar, ileride şurada gözüküyor. İleride. Bakın orada var. Aşağıda var birkaç tane. Bir ağacımızda zaten biz bunu bırakmıştık, şüphelenmiştik. Aşılamıştık. Bir kalem açmış. Fakat biz garanti olsun diye bıraktığımız ağaçlarımıza dallı yama göz aşı yapacağız arkadaşlar. Yani artık bu aşının sonlarına doğru geliyoruz. Yakında sürgünden durgun aşıya doğru geçeceğiz. Yama göz aşı videosu çekeceğiz. Malzemelerimizi tekrar bir sayalım arkadaşlar. Keskin bir makasımız. Çift ağızlı 26 mm çift ağızlı bıçağımız. Elastik aşı bandımız. Burada bir duraklatabiliriz. Geldik. Malzememizi saydık. Ne yapacağız? Bir yıllık sürgünler aşı yapacağız arkadaşlar. Bakın. Bir yıllık sürgünlerin aşının tutma oranı daha yüksek. Bunlara budadım, temizledim. Bir tanesini de temizlik için örnek olsun diye bıraktım arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde alıyorum. Komple. Daha sonra rüzgarda kırım yapmasın diye tepe temiz yaptım. Arkadaşlar ağacımız bütün kuvvetini göze versin diye arkadaşlar şu tomurcukları öldürüyoruz. Bakın şunları öldürüyoruz ki gücünü taktığımız göze versin. Bu şekilde hepsini temizliyoruz.
Yaprakları gölge olsun diye bırakmadım.
Bunlara gölge olmaya da faydası var tabii. Güneş yanıklığına faydası var. Ağaçlarımızın, fidanlarımın temizliğini yaptım. Bunları biraz sonra temizleyeceğim. Şimdi göz takmaya geçiyorum. Biraz da kalemlerimden bahsedeyim arkadaşlar. Bakın. Bildiğimiz kendi bahçemiz arkadaşlar. Bakın kalın. Neredeyse anaç kalınlığında arkadaşlar bakın. Baş parmak kalınlığında. Biz mümkün mertebe takacağımız anacın kalınlığına yakın çubuklar kullanıyoruz. Bunlar bulmak zor ama gerçekten. Özelliğinden bahsedeyim. Güney yerlerden aldık. Pişkin rengini almış. Bakın arkadaşlar. İri, dolgun görüldüğü gibi. Saçma büyüklüğünde, kuş gözü büyüklüğünde bakın iri. Chandler meyvesini gördük doğru. Bunları kullanacağız arkadaşlar. Şu alttaki uyurları pek kullanmıyoruz. Üstteki boyunları pek kullanmıyoruz. Bakın onların alttan boş çıkma ihtimali oluyor. Bakın uyurları, uyur gözleri kullanmıyoruz. Şuradan itibaren kullanacağız. Şurada da bir tane göz çubuğum var. Bakın, boyunlu gözler yukarı doğru gittikçe sıkıntı olabiliyor.
Bakın pişkinlikler şu şekilde bakın. İri, dolgun. Sürgün olması için, patlama yapması için biz bunları kullanıyoruz. Bakın arkadaşlar. Şunlar uyur göz. Bunlar ya gelecek yıl patlar ya çok geç patlar. Gerek yok. Risk etmeye gerek yok. Şimdi çubuklarımız kalın fakat anaçlarımız daha kalın. Biz bunları ne yapacağız? Ya yüksek olacak ya yama olacak. Arkalarına biraz boşluk bırakmamız gerekebilecek. Şimdiden başlıyorum arkadaşlar. Hava sıcaklığımız 30-31 derece, 35 derecenin üzerinde sıkıntı oluyor. Fakat burada öyle bir sıkıntı olmaz. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Şuradan başlıyorum. Bak. Bıçağımın şu gezini direkt geldim oturttum. Bakın şöyle. Daha sonra çevirdim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bunları açtık. Şimdi şundayım. Bak, arkada boşluk bırakacağım için şöyle geldim. Bastırarak fazla gözü kırmadan çizdim. Bakın arkadaşlar kaldırdım. Arkada boşluk bıraktım bakın arkadaşlar. Şimdi şunu yapıyorum. Göz çubuklarımız kalın ama bunlar daha kalın. O yüzden arkada biraz boşluk bırakıp yama göz aşı yapmamız gerekiyor. Şu şekilde. Şu da ortada eğer büyütürsek liderimiz olacak. Gene bu şekilde aldım. Çizdiğimi çizdim. Bakın arkadaşlar hepsini çizdim. Şu şekilde arkalarını boşluk bıraktım. Gözümü takmıştım. Şimdi tek tek tekrar başlayacağım. Gözlerimi takmaya. Dediğimiz gibi aşırı sıcaklıklarda bu şöyle yaparsanız sıkıntı olabilir. Fakat bunlarda yok. Bakın arkadaşlar. Dişi çiçek, erkek çiçek değil. Erkek çiçek tırtıl oluyor. Bakın şu şekilde gözlerimiz. Getirdim. Bakın getirdim buraya koydum. Ne diyoruz?
Ölçmüş gibi.
Kibrit çöpü kalınlığında tabirimiz 1 milimle 5 milimetre arasında boşluk oluşabiliyor. Gene getirdim. Bakın arkadaşlar. Bakın iki tarafta da görüldüğü gibi boşluk oluştu. Çok soru oluyor bu konuyla ilgili. Boşluk olacak mı olmayacak mı diye. Gene diğerime getirdim. Aynı zamanda da arkasında boşluk oluyor mu diye bak yırtıldı. Hiç risk etmiyoruz. Çöp. Arkasında boşluk var mı diye arkadaşlar. Bak. Bıçağınız keskinse, anacınız kalınsa, pişkinse hiç sıkıntı olmaz. Getirdim. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde. Arkada boşluk kalabilir. Hiç sıkıntı olmaz.
Bunu kullandım arkadaşlar. Bakın. Dediğim gibi alttaki uyur gözleri kullanmıyorum. Risk etmiyorum. Üstteki boyunlu gözleri risk etmiyorum. Altın boşluk çıkma ihtimali var. Bunu attım artık. İşim bitti. Şimdi diğerine geçtim. Ne yapıyorum? Yine en kalın, en garanti olanları getirdim. Bakın arkadaşlar, bazı arkadaşlar erken aşı yapıyor. Erken aşı yapınca diyor ki aşım tutmadı, kurudu. Şu kabuğun kalınlığı da çok önemli. Pişkinliği çok önemli. Bakın rengini almış. Pişkin. Göz zaten tam dolgun. Getirdim. Yerine yerleştirdim arkadaşlar. İki tane gözüm kaldı, takacağım şurada. Onları da takıp sarma işlemine geçeceğim. Bakın şimdiye kadar herhangi bir kabuk da açmama, kabuk vermeme, zorlama durumu olmadı. Getirdim gene. Hiç bakmıyoruz bile, elle yokluyoruz, yetiyor. Bakmaya bile gerek yok. En son gözüm kaldı. Onu da getirip taktım arkadaşlar. Bu şekilde. Bakın arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane göz taktık. Gözlerin renkleri aynı. İçi yerinde aşı yok gibi. Şimdi aşı bandımla bağlamaya geçeceğim. Düğmemi düzelteyim. Eldivenimizin parmaklarını kesiyoruz bant tutalım diye. Elastik aşı bandımız hafta önce bir esnetip arkadaşlar. Daha sonra bakın arkadaşlar şöyle bir yakın çekim yapalım. Üstten boştur döndüm. Bandı garantiye aldım çıkmasın diye. Artık istediğim gibi çevirebilirim. Bakın. T göz aşı gibi değil. Aşağıdan yukarıda bir şey yok. Şu boşlukları kapatalım yeter ki. Gözün üzeri kapanmadan fakat yaprak sapının üzerine şöyle bastırabiliriz tam geldiğinde otursun diye. Şöyle. Aşağı kadar geldim boşluk bırakmadan. Hiç zorlamaya gerek yok. Aşırı sıkmaya gerek yok. Boğarız yoksa. Hiç gerek yok. Arkadaşlar bazıları kanal çiziyor. Buna orada gerek yok. Artık mevsimin zaten sonu. Ağlama sorunumuz yok ağaçlarda. O yüzden hiç gerek yok. Çizgi atıp ağlama kanalı yapmaya. Şimdi şuna geçtim. Bakın arkadaki boşluğu. Bu kallusu kaynama yeri arkadaşlar. Bakın. Yaklaşık bir hafta 10 gün sonra burada hafiften bir beyazlık oluşacak. Daha sonra siyah kahverengi dönecek. O aşının tuttuğunu gösteriyor. O aşamada yaprak sapı düşer fakat gözümüz yemyeşil durur. Onu gördüğümüz zaman bilelim ki aşımız tutmuş arkadaşlar. Şimdi bu aşılardan önce Bir hafta kadar önce suyu kesiyoruz, su vermiyoruz. Aşıdan aşıyı yaptıktan sonra arkadaşlar, bu aşıyı yaptıktan sonra bir hafta sonra su veriyoruz. Yaklaşık 15-20 gün sonra da bu bandı şöyle yan taraftan bıçağı deyip alıyoruz. Burada bir duraklatalım. Ben şunları bağlayayım ondan sonra. Evet arkadaşlar, gözlerimi sarmaya devam ediyorum. Son iki tane gözüm kaldı. Gözümün üzerini hiçbir şekilde kapatmadan bu şekilde bakın. Fakat yara yerlerini kapatıyorum. Bu şekilde yaptığımız için yama göz aşı oluyor. Biz buralarda tek tomurcuk olarak bırakamıyoruz. Yani durgun göz aşı risk edemiyoruz. Sürgün göz aşı yapıyoruz arkadaşlar. Bahara kadar bir karış yarım metre sürsün ki kurusa bile kalan gözler bize yetiyor. Bakın arkadaşlar, gözümü şöyle gerdim. Attım şeyi. Şöyle. Bu silikonlu aşı bandı patlatması için sürgün göz aşı da iyi oluyor. Diğer beyaz bant var arkadaşlar. O durgun göz aşı da iyi. Bu daha iyi patlatıyor. Onda biraz uyuyor. Yani fazla sıkmıyor. Biz de bunu aşırı sıkmıyoruz. Fakat kendisi sıkıyor zaten. Bu şekilde aşımız bitti. 7 tane göz taktık arkadaşlar. Göz aşımızı yaptık. Şimdi ne yapacağım? Şu gözleri temizleyeceğim. Onu söylemiştim. Bakın. Ağacımız bütün gücünü taktığımız gözlere versin arkadaşlar. Şu yaprak sapının altındaki tomurcukları temizliyoruz. Bunların hepsini temizliyor arkadaşlar. Bunu aşıdan önce de yapabiliriz. Hatta bu kesimi aşıdan önce yapıp bir hafta kadar beklerse bu çubuk daha da kalınlaşıyor arkadaşlar. Ha, bu ağacımız öyle bir sıkıntımız yok. Zaten kalın. O yüzden gerek görmedik. Şunu da alayım. Bu şekilde. Aşımız bitti. Yaklaşık 15-20 gün sonra arkadaşlar gelip keskin bir bıçakla şu şekilde, bakın kallusa dokunmadan, bakın kallus şurada. Şu yan taraftan şöyle dokunduğumuz anda bu zaten bant kendisini atar. Yaprak sopu düşmüş olur. Göz kabarmış olur arkadaşlar. Tomurcuk patladıktan sonra şu kadar sürdükten sonra şu yapraklar alınabilir. Bütün gücünü o zaman gözümüze verir. Büyür. Bu şekilde. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.